Sedat Peker hakkında varsayılan suç örgütlerini oluşturmak, korkutucu güçten yararlanarak yağma, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak gerekçesiyle uluslararası yakalama ve tevkif müzakeresi niteliğinde kırmızı bülten çıkarıldı. Son olarak kırmızı bülten başvurusunun da kaldırılması talebi mahkeme kararıyla reddedilen ve Türkiye'ye dönüşünün önü kapatılan Sedat Peker uzun süren suskunluğunu bozdu ve yeni açıklamalar yaptı. Sedat Peker, eski bakan Süleyman Soylu ile barıştığı iddiaları hakkında yaşadığım sürece affetmeyeceğim ve barışmayacağım bu dünyada üç kişi var. Bahsettiğiniz şahıs bu üç kişiden biridir. Bu tip yazılan, çizilen şeyler komediden başka hiçbir şey değildir dedi. Ben Türkiye'ye döneceğim ya da dönmek istiyorum diye bir kelime hiçbir zaman kullanmadım. Her zaman henüz çok erken olduğunu söyledim. Beni tanıyan herkes iyi bilir ki ben yapılan iyiliği de kötülüğü de asla unutmam. Yaşadığım sürece affetmeyeceğim ve barışmayacağım bu dünyada üç kişi var. Bahsettiğiniz şahıs bu üç kişiden biridir. Bu tip yazılan çizilen şeyler komediden başka bir şey değildir. Bana cennete gidebilmen için kefaretin bu üç kişiyle barışman denirse, Yüce Allah'a yemin olsun cehenneme gitmeyi kabul ederim. Ancak onlarla yine de barışmam. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın.